Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, Ekim ayına girdik ve Ekim ayında neler yapmamız gerekiyor artık bunları konuşma vakti geldi arkadaşlar. Ee, daha öncesinde işte Ağustos'ta, Eylül'de ben bununla ilgili video çekmedim ama artık bu vakitten sonra bizim için aylarımız daha değerli olacak. Artık yavaş yavaş vaktimiz artık ne oluyor? Eriyor arkadaşlar. Bu yüzden her ayın başında böyle bir video sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Bunun serisine başlayacağız. Şimdi daha fazla sürenizi almayacağım arkadaşlar. Hemen konuya giriş yapacağım. Arkadaşlar, önemli olan bu aylarda istikrarı artık yavaş yavaş yakalamak. Yani bu ne demek? Daha önceki aylarda Ağustos'ta ve Eylül aylarında yaklaşık olarak beş altı saatlik bir e, çalışma tempomuz, dört saatlik veyahut da iki saatlik bir tempomuz olabilirdi. Ama artık Ekim ayından itibaren bu asla e, yeterli değil arkadaşlar. Çünkü tam böyle yorulmamız gereken, T Y T'yi tam anlamıyla böyle e, zorlamamız gereken e, aralığa kadarki süreçte bence. Ve bu süreçte günde artık yedi saatlere çıkmamız gereken, sekiz saatlere çıkmamız gereken aya geldik arkadaşlar. Çünkü bu aydan sonra yavaş yavaş e, yorulmalar başlayacak ve Ekim ayını T Y T e, olarak, T Y T ayı olarak e, adlandırın. Ekim, Kasım ayını ondan sonra aynı şekilde. Bu iki ayı arkadaşlar, özellikle Ekim ayını T Y T olarak ele alın arkadaşlar. T Y T'de özellikle sözelciler e, şu anda kaç netlerde olmalıyız diye düşünüyorsunuz. Hani e, kaç nette olsak daha iyi olur falan diye. Hemen bir size göre minimum bir e, şey yapalım arkadaşlar. E, bir görüş belirleyelim. Şimdi yirmi Türkçe netimiz olsa, on netimiz minimum, bakın on net şeyimiz olsa sosyalimiz otuz net. beş net dışı otuz beş. Yani biz bu civarda sözelci olarak otuz beş civarlarında T Y T netlerimiz bizim kötü değil aslında arkadaşlar. Ee, ortalama diyebiliriz. Bu çünkü yükselecek. Çünkü Ekim ayında dediğim gibi T Y T'ye acayip bir şekilde yüklenmemiz gerekecek. Ee, ve Kasım ayıdır aynı şekilde. Aralık ayından sonra da artık yavaş yavaş A Y T'ye yükleneceğiz. Deneme konusuna geldiğimizde arkadaşlar, denemeler bu ayda nasıl olmalı bunu konuşalım. Haftalık pazar günleri deneme yapanlar olacaktır. Ama bence iki haftada bir tane yapın. iki haftada bir tane yaptığınızda iki üç tane ayda deneme yapmış olacaksınız. Bu, bu dönemler için yeterli arkadaşlar. Türkçe branş denemesi olsun, diğer branş denemeleri olsun şu anda başlanmamalı bence. Çünkü Ekim ayı tam anlamıyla soru bankası, soru çözme, konu çalışma, e, eksiklerimizin üstüne gitme dönemi değil de daha fazla bilmediklerimizin üstüne gitme.
E, bilmediğimiz konuları öğrenme, konu çalışma ve o konuları iyi bir şekilde pekiştirme dönemi olmalı arkadaşlar. İlerleyen vakitlerde işte kamp yapacağım, işte şudur budur, şimdi olmaz arkadaşlar o. Gerçekten ne biliyorsun ki kamp yapacaksın? Kamp ne anlama gelir arkadaşlar? Kamp mesela Türkçe çalışmışsındır ve gerçekten de dil bilgisi tarafında eksiğin vardır. Dersin ki ben şöyle bir aylık bir kampa gireceğim, dil bilgisi tarafını komple bitireceğim, tekrar edeceğim, eksiklerimi halledeceğim. Tamam, okey. Ama sen daha dil bilgisi konularını tamamen bitirmedin. E, paragrafta tam anlamıyla kendini geliştirmedin. Sosyal kısmında aynı şekilde. Bu yüzden arkadaşlar şöyle e, Ekim ve Kasım ayını, Kasım ayında zaten konuşacağız bunu. Özellikle Ekim ayını T Y T bakımından konu ve soru çözerek arkadaşlar ilerlemelisiniz. Peki programımız nasıl olmalı? Programımız arkadaşlar bence haftalık yapmalısınız ki e, bununla ilgili bir video vardı. Kartlar kısmından size bırakacağım arkadaşlar. Şuraya bir yere. E, o yüzden oradan bakabilirsiniz ama haftalık olmalı. Haftalık işte kendinize ben şu günlerde şu konuyu bitireceğim, şu konuyu bitireceğim falan filan diye kendinizi ayarlayın. Ama dikkat edin ki günde maksimum iki ders ve maksimum üç tane konu çalışın. E, mezunum işte e, mezunsan günde evde minimum yedi saat sekiz saat çalış ama ben okula gidiyorsam ve gerçekten okul beni çok yoruyorsa, zamanım yoksa peki ben ne yapacağım? Dostum sen yapman gereken şu: okul gerçekten sana iyi bir şekilde verim sağlıyor mu? İyi bir şekilde verim sağlıyorsa zaten siz şu anda okullarda A Y T görüyorsunuz. A Y T ile T Y T'yi birlikte yürütebilirsin dostum. Evde T Y T çalışabilirsin. Geldikten sonra tabii ki de eve A Y T konularına bak, sorular onunla ilgili çöz. Yanında da T Y T ilerlet. Hem T Y T hem A Y T başta ilerletebilirsin. Çünkü okulda gerçekten hocaların iyiyse gerçekten e, iyi bir şekilde anlayabiliyorsan hocalarını. Bakın hocaların hepsi iyidir ama kişiden kişiye bu değişir arkadaşlar. Ee, ama sana bir faydası yoksa açığa geçebilirsin. Bu sana kalmış bir şey ama her açığa geçen o sınavı kazanmıyor veyahut da açığa geçmeyenler sınavı kaybeder diye bir e, durumda yok. Bunu da belirtmek isterim. Peki arkadaşlar bu aylarda dinlenmemiz çok önemli. Dinlenmezsek ilerleyen vakitlerde gerçekten çok fazla yorulduğumuzu hissedeceğiz. O yüzden arkadaşlar bu dönemlerde özellikle Ekim aylarında haftada bir gün veyahut da yarım gün arkadaşlar kendinize bırakın. Haftada pazar günleri deneme yapabilirsiniz. Bazı pazar günleri genel tekrar yapabilirsiniz. Ama şunu yapın arkadaşlar. Günde sekiz saat çalışıyorsanız pazar günü dört saat çalışın. O dört saatte dinlenin arkadaşlar. Veyahut da hiç çalışmayın. Deyin ki ben bugün çalışmayacağım. İşte paragraf çözeceğim. Şunu yapacağım, buna bakacağım. İşte iki yüz saat çalışsam yeterli deyip iki yüz saatlik şöyle her gün yapmamız gereken şeyleri yapın. Yeterli arkadaşlar. O yüzden e, bu ayda önemli olan dinlenmek e, gerçekten çok önemli arkadaşlar. Peki bu dönemde başka ne yapabiliriz? Bu dönemde arkadaşlar şunu söylemeliyim ki konu çalışmamız çok yüksek olmalı ki e, mezunsak ve T Y T tarafımızda Gerçekten netlerimiz otuz beşlerde değil de kırk beşlerde ise evet, Aralık ayına kadar, Şubat ayına kadar deli bir şekilde A Y T çalışabilir, A Y T'yi erkenden bitirebilirsin. Bu senin şu avantajını sağlar. Diğer aylarda T Y T'yi yavaş yavaş bitirir ki hala temelin olduğunu söylüyorsun. Bir kampa gider olmadı ya da bir tekrar yaparsın ve T Y T'yi de bu şekilde halletmiş olursun. A Y T'yi de Şubat ayında bitirdiğin için bu sana şöyle bir ekstra vakit kazandırır arkadaşlar. Deneme çözdüğündeki eksiklerini hem kapatabilme, hem daha fazla deneme çözme, hem daha fazla pratik yapma, hem de daha fazla konu tekrar yapıp daha fazla eksiklerini görmeni sağlayabilir. Hem daha fazla soru görürsün, birçok olayla karşılaşabilirsin. E, hala mezunsan ve kırk beş net civarında e, T Y T'm varsa, kırk kırk beş net e, civarlarında T Y T'm varsa dediğim gibi A Y T'ye başlayabilirsin. Evet arkadaşlar, Ekim ayını konuştuk. Ekim ayında dikkat edilmesi gerekenler bunlardı. Yani dediğim gibi T Y T'ye odaklanmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Özellikle e, günlük çalışmalarımızı sıkı bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Dinlemelerimizi iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şu anda deneme vakti değil. Artık önce konu, sonrasında deneme. E, branş denemesi dahil yapmamamız gerekiyor. Soru çözmemiz gerekiyor bol bol. Bol bol konu çalışmamız gerekiyor. Böyle Aralık ayına kadar özellikle. Sonrasında haftalık denemelere T Y T'ye başlayabilirsin. Veyahut da Kasım ayının sonuna doğru. Ama şu anda önemli olan ne? Şu anda önemli olan bol bol konu çalışmak ve bol bol tekrar yapmak. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın.